Karabağlar ilçesinde de elektrik kontağından çıkan yangında iki ev yandı.
Bolu Gerede'ye bağlı Koçumlar köyündeki iki katlı bir evde yangın meydana geldi. Evdeki sobanın devrilmesi sonucu çıktığı belirlenen yangın kısa sürede büyüdü. Çevredekilerin durumu bildirmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden ekipler yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından yangını söndürdü. Tamamen yanan evde bir kişinin olduğu bilgisi üzerine ekipler çalışma başlattı. Yapılan aramada bir kişinin cansız bedenine ulaşıldı. İzmir'in Karabağlar ilçesinde de tek katlı bir evde başlayan yangın hızla yayıldı. Alevleri fark eden mahalle sakinleri itfaiye ekiplerine haber verdi. Bu sırada yangın çıkan evin çatısı çöktü. Alevler bitişikteki eve de sıçradı. Her iki evde bulunan altı kişi mahalleli tarafından tahliye edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangında iki evde de hasar oluştu.